Söylemesi e, Bursa'ya gittik. Uludağ'a çıktık. Uludağ'a. Acayip kar vardı ya. Kışın yokmuş bu kadar kar. Acayip kar. Hii. Ondan sonra da şeye gittik. E, neyle gidiliyor? Bandırma vapuru var hani. Bursa'ya. Feribot. Hızlı feribot dedikleri. Mudanya. Ha, İdo, İdo. İdo da iktidarın e, İdo'su ya. Bir tek iktidarı yanlısı Kanal yirmi dört yayınlanıyor. Bir tek. Onu da punduna getirmişler kardeşim yani. Böyle bir şey yok. Yok kardeşim. Anca iktidarın e, partisinin hangi şeyi ise, kanalıysa o. Hani çoğulcu demokrasiydi bunlar. Hani insan haklarıydı bunlar. Kendilerine gelince yontuyorlar. Şimdi M H P'nin otobüsünü bekler miydi o İdo?
Mehmet Ali Erbil canlı yayında isyan etti.
Vallahi ne olacak? Tek partili döneme mi döneceğiz acaba? Ya, siz böyle koyun gibi olursanız döner ya. Ona göre. Bunları da herkes söyleyemez ama yani onu da sıkar biraz yani.
Şovmen Erbil sunuculuğunu yaptığı Çarkıfelek programının yayınında Bursa gezisinden bahsetti. Bursa'ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı hızlı feribotla gittiğini söyleyen Erbil, seyahati sırasındaki rahatsızlığını dile getirdi.
Aa, hafta sonu ayıptır söylemesi e, Bursa'ya gittik. Uludağ'a çıktık. Uludağ'a. Acayip kar vardı ya. Kışın yokmuş bu kadar kar. Acayip kar. Hii. Ondan sonra da şeye gittik. E, neyle gidiliyor? Bandırma vapuru var hani Bursa'ya. Feribot, hızlı feribot dedikleri. Mudanya, ha, İdo, İdo. İdo da iktidarın e, İdo'su ya. Bir tek iktidarı yanlısı Kanal yirmi dört yayınlanıyor. Bir tek. Onu da punduna getirmişler kardeşim yani. Böyle bir şey yok. Kanal yirmi dört yayınlanıyor bir tek. Hani T R T olsa ona da razıyız. Onu da kılıfına uydurmuşlar. Hani T R T dersin ki hani herkesin seyredebileceği hani hani ne Kanal D ne bilmem ne diye. Hani majör kanallar da değil. Çok seyredilen kanallar insan der ki yani çok seyredilen kanallar yok kardeşim. Anca iktidarın e, partisinin hangi şeyi ise kanalıysa o.
Erbil'in İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İDO'ya ait hızlı feribot seyahatinde yaşadığı tek rahatsızlık tercih edilen televizyon kanalı değildi.
Bir de kardeşim bindik, beş buçukta kalkacak İdo. Seçim otobüsünü bekledi, yirmi dakika geç kalktı. AK Parti seçim otobüsünü bekledi, yirmi dakika geç kalktı. Hani çoğulcu demokrasiydi bunlar, hani insan haklarıydı bunlar. Kendilerine gelince yontuyorlar. Şimdi M H P'nin otobüsünü bekler miydi o İdo?
Bekler miydi size soruyorum.
Erbil, demokratik düzenin zedelenmesinden duyduğu endişeyi de dile getirdi ve ekledi. Koyun gibi olmayın.
Of of, bunlar küçük şeyler ama bunlar mide bulandıran şeyler. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ama millet bir şey olmasın diye diye ülke gidiyor ama. Buyurun efendim, buyurun gidiyor. Vallahi ne olacak? Tek partili döneme mi döneceğiz acaba? Ya, siz böyle koyun gibi olursanız döner ya. Ona göre. Bunları da herkes söyleyemez ama yani onu da sıkar biraz yani. Sıkar, sıkar. Ama biz kendimizi biliyoruz kardeşim. Kanunlara saygılıyız. Allah'tan korkarız. Önemli olan da bu ama önemli olan herkesin bu duygu içerisinde olması. Kanunlara saygılı olacaksın. Başkasının haklarına saygılı olacaksın. Ama maalesef işte. Çok zor günler bekliyor ülkeyi. Dolar aldı başını gidiyor. Afyon dinarı. Yok neydi bu Afgan dinarı? Pardon, Afyon kaymağıydı be. Kaymak dedim de.